Herkese selamlar arkadaşlar. Vortex kanalına hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle sizlerleyim arkadaşlar. Marketle alakalı bir içeriğimiz olacak. 2025'te alınması gereken eşyaları sizler için göstereceğim. Bunun için birkaç araştırma yaptım. Yani neler değerlenebilir, neler değerlenmez. Bunları size göstereceğim bugün. Bahsetmem gereken birkaç konu var arkadaşlar. Kanalımız hızla büyümeye devam ediyor. Bu süreçte destekleriniz benim için çok önemli. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Bunun haricinde başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şu an benim hesabımda fazla gold yok ama ben de alabildiklerimi alacağım. Nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Öncelikle şunu bir markette bulalım. Şimdi burada bir sticker'ımız var. Neden artacağını düşünüyorum. Gayet güzel bir sticker. Özellikle tasarım olarak 22.000 satın alma talebi var. Şimdi bunu ben sipariş vereceğim direkt şöyle 6.40'tan söyleyelim. Sipariş diyelim. Satın alma taleplerine gelelim yine. Şimdi burada bir charm'ımız var. Markette bu zaten yeni bir charm. Yani Kitsune koleksiyonunda verildi. Yani çoğu kişi de vardır zaten. Benim envanterimde şu an bundan var. Ama ben yine bir tane daha alacağım. Yani bunu tamamen belki değerlenir diye alıyorum. Bilginiz olsun. Yani şuradaki eşyalar arkadaşlar değerlenmesini bekleyeceğim eşyalar. Bunları alın, envanterinizde dursun. Yani bir sıkıntı olmaz. Şimdi burada bir tane daha sticker'ımız var. Bundan gayet beklentim yüksek. Yani bunu da almanızı öneririm. Sticker'ımız da geldi. Bir garantisi yok arkadaşlar bu gösterdiklerimin ama alabilirsiniz. Almazsınız. Tamamen size kalmış. Şöyle 21.30'dan da bunu vereceğim. 26'ya satılıyor şu an ama belki düşer diye. Verdik bunu da. Onun haricinde yine bir grafitimiz var. Bu sticker'ın aynısının grafitisi. Bu da 17'ye satılıyor. İşte efsane koleksiyonundan kalma bir ürün bu arkadaşlar. Bunu da siparişini vereceğim. Yani hepsini almak zorunda değilsiniz. Beğendiklerinizi alın. Şöyle 17-12'den 23'e satıyorlar ama ben şöyle vereceğim. Belki alınır. Şimdi burada bir tane paketimiz var. Sticker paketi. Bunu da özellikle almanızı tavsiye ederim. Çünkü böyle paketler, kasalar olsun değerlenebiliyor arkadaşlar. Buna da şöyle sipariş verelim 21.97'den. Alalım, envanterde dursun. Evet, burada yine bir sticker'ımız var. Bunun da tasarımını çok beğendim. Yani bunun yükselmemesi için bir şey yok, neden yok. O yüzden bunu da alacağım. Neyse değeri 32'den şuraya sipariş verelim. Bunu da satın aldık. Ondan sonra yine burada bir grafiti paketimiz var. 8 altına. Bunu da alabilirsiniz. Şöyle 9'dan alalım, hiç fark etmez. Ya bunun içinden ne çıkıyormuş bakalım şöyle bir. Bunlar falan mesela güzel. Yani tasarımları güzel olduğu için para edebilecek bir kutu. Öyle söyleyeyim size.
Bunu da aldık. Yani silahlarımız da var aşağıda. Şöyle yine bir sticker'ımız var. Bunun fiyatı biraz yüksek. Ben bunu tutuyorum. Bunu da alacağım. Şu an o kadar altınım yok. Yani bunu da almanızı öneririm. Bu da yükseliş yapabilecek bir sticker. Haberiniz olsun. Şöyle bir M40 desenimiz var. StatTrak. Bunu da markette bulalım. 8.23. Bunu zaten direkt alacağım. Şöyle 9'a alalım. Ben bunları envanterimde tutacağım arkadaşlar. Siz de eğer fazla bir altınız varsa alıp envanterinizde tutabilirsiniz. Değerlenebilir. Yani düşebilir. Bunun bir garantisi yok. Şöyle bir Dragon sticker'ımız var. Bu da çıkar diye düşünüyorum ya. Yani ne bileyim. Bu Dragon temalı şeyler genellikle çok yüksek oluyor. Bunun fiyatını düşük gördüm. Niye böyle düşük diye düşündüm. Bir şey bulamadım. Bunu da hemen sipariş veriyorum. Şöyle zaten fazla altınım kalmadı. Geri kalanını sadece gösteririm. Siz almak isterseniz alabilirsiniz. Şöyle bir charmımız daha var. Bu da yani para edebilecek bir charm. Gayet güzel. Tasarımı da güzel. Yani bunun da yükselmesi lazım. Bunu da göstereyim. Şu an 13 altını alabilirsiniz. Bunu 14 altını, 15 altını alabilirsiniz. Başka neyimiz var? Burada bir tane daha sticker'ımız var. Bu da özellikle tasarımı çok güzel. Rainbow koleksiyonundan. Bunun da çıkmasını bekliyorum. Çok güzel bir tasarımı var. Fiyatı tasarımına göre gayet uygun arkadaşlar. 29'a satılıyor şu an. Ama 29'da bir şey yok. 36'ya falan alabilirsiniz bunu. Bilmiyorum. Siz şu an video yayınlarında daha da düşmüş olabilir bu veya daha da çıkmış olabilir. Yine şurada bir sticker'ımız var. Genellikle sticker ağırlıklı. Yani stickerlar para ediyor. Zaten şu anda oyunda en pahalı şeyler stickerlar. Şöyle bunu da markette bulalım. Bunu da 33'e satıyorlar şu an. Bunun da tasarımını beğendim. Sfon'dan. Bunu da koydum listeye. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde bir tane daha charm'ımız var. Şöyle Transformers temalı. Bu 5'miş. Bunu alalım. 6'yı alalım şöyle bunu. Sipariş diyorum. İptal edelim. Bunu da 6'dan siparişini verelim. Bu da gayet güzel. Yani tasarımı güzel. Bu da para edebilir ilerleyen dönemlerde. Tabi hemen bir artış beklemeyin. Bunu biraz tutmanız lazım envanterinizde. Belki bir sene, belki 2 sene. Şöyle bir silah desenimiz var. Bunu 4.51'e satılıyormuş bu. Bunun da tasarımını beğendim. Yani ileride daha fazla paralar edebilir. Şu an değeri bayağı düşük. 4 küsürlerde bir şey. 4.97'ymiş. Bunu da envanterinize ekleyebilirsiniz. Son ürünümüz şurada bir MP7 desenimiz var. Bu MP7 deseni, bunun da desenini çok beğendim. Şu an 74 Gold'a satılıyor ama StatTrak olduğu için normalini alırsanız eğer daha uyguna alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Şöyle envanterimi gördüğünüz gibi yeni ürünlerimi aldım. Yaklaşık bir 110 gold falan harcadık. Şu Kitsune'den dağıtılan şeyler yani pek benim şeyimi yapmadı. Yani 851 altın. Tabii bayonet çıksaydı şu an 3000 küsürlerde bir şey olması lazım. Yani satmıyorum şu an, elimde tutuyorum. Gördüğünüz gibi envanter bayağı dolu. İşte grafitilerin, stickerların hepsi dolu burada. Görüyorsunuz. Hepsini tutuyorum şu an elimde. İlerleyen dönemlerde eğer artış gösterirse zaten videosunu çekerim. Satıp yeni bir bıçak çıkarma videosu yapabiliriz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Dediğim gibi almak zorunda değilsiniz. Ben sadece öngörülerimi sizinle paylaşmak istedim. Ben aldım gördüğünüz gibi, envanterimde tutacağım bunları. Daha fazla video için abone olup destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.